Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Pelin'i okuldan erken aldım. Evet, biraz şey vardı, işlerim vardı. Doktor işleri falan hallettim. Pelin, ne yapıyorsun?
Heh. İyiyim. Sen ne?
İyisin. E, nasıl gidiyor?
İyi gidiyorum.
Kızımı okuldan kaçırdım. Arkadaşlar bakınız, bu Pelin arkadaşı Alp. Alp çok enerjik bir çocuk ve sınıfın en enerjik çocuğu. Ve biz çok seviyoruz Alp'i.
Merhaba.
Evet, videolarda oynamak çok istiyor.
Lütfen abone olun.
Evet Alp, nasılsın, iyi misin? İyisin.
İyiyim.
Tamam. Bir gün Alp'le özel video çekeceğiz. Çünkü Alp gerçekten çok enerjik ve çok gerçekten e, videocu, oyuncu bir çocuk yani. O yüzden çekeceğim. Tamam mı? Hadi hoşça kal.
Benim kanalım olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Evet.
Benim e, kanalım olsun istemiştim.
Öyle mi?
Bir burada çekeyim.
Senin de mi öyle? Pe- Pelin'in evet var. Bebekliğinden beri var. <laughs> Hoşçakalın. Evet. Ah arkadaşı arkadaşı. <laughs> Pelin'i bugün erken aldım arkadaşlar. Bir ders erken ayrılacağız.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, bütün arkadaşlar burada.
Ben arkadaşlarımı da getirdim. Abone olmayı unutmayın.
Pelin'in güzel arkadaşları burada hepsi. Hoşçakalın.
Hadi sen, sen yarın gel, seni bekliyorum. Hadi. Aa, video mu çekiyorsunuz? Merhaba.
Aa, Lara. Evet, bu da Lara. Benim kontes kızım. Çok seviyorum. <laughs> Hoşçakalın.
Tırnaklarını bırakmam bugün ben.
Hadi bakalım. Hoşçakalın çocuklar. Kolay gelsin. Pelin. Anneciğim. Anneciğim. Ne oldu böyle ya?
Ben de bilmiyorum.
Ha?
Ben de bilmiyorum.
Herkes seni bekliyormuş böyle videoyu. Arkadaşlar Pelin'in arkadaşları, sınıf arkadaşları çok seviyorlar birbirlerini hepsi. Ee, bazıları videoda oynamak istiyor ama ben habersiz videoya ailelerin izin vermeden videoya çıkmalarını hani onaylamadığım için çok fazla çekemiyorum. Ama bugünkü videoda benim hani şeyim dışında <laughs> gerçekleşti yani ben. Çünkü girmek istediler, bir şey diyemedim, kıramadım. Ama Alp'e özellikle çektim çünkü Alp, Alp ailesinden izin almıştı, değil mi?
Evet.
Alp, Pelin'in deyimiyle nasıl bir çocuk?
Güzel.
Güzel, tamam, başka? Bir de enerjik falan diyordun ya.
Evet, enerji. Hem de bazen sınıfta böyle deli deli şeyler yapıyor.
Nasıl şeyler?
Böyle mesela Nasıl desem? Ve çok değişik.
Neşeli.
Evet.
Evet, her sınıfa bir Alp lazım. Değil mi Pelin? Evet. Pelin. Evet, son derse girmedi. Pelin etütteydi. Etütten aldım.
Zaten son dersti bence.
Son derste, evet son derse girmedi. Benim biraz işlerim vardı. Ve böyle okul çıkış videosu yapalım dedik. Ve bütün arkadaşlarını da neredeyse birçoğunu görmüş olduk.
Evet.
Değil mi? Evet, bu
Ötekiler yukarıdaydı galiba.
nasıl?
Veya da oyun oynuyordu.
Evet.
Ee, galiba ötekiler yukarıdaydı veya da oyun oynuyorlar.
Aynen öyle. Hepsi Pelin'in şeyinden, e, neydi o?
Ha?
E, cüzdanından istiyor. Benim Pelin'e yaptığım cüzdandan istiyorlar.
He, evet.
E, o cüzdandan evet Hasime'ye yapmıştım. Pelin'e bir tane yaptım.
Ama anne bu arada
E, sonra bu sene bir, bir tane daha yaptım ama iki sene kullandın değil mi?
evet, anne bir şey diyeceğim. Bu arada Hasime bir tane daha istiyor çünkü ötekinin ablası istiyormuş, ablası almış.
Öyle mi? Evet, Hasime'ye yapmıştım ben. Pelin'e yapmıştım. Diğer arkadaşları da istiyorlar şimdi. Evet, onlara da yapacağım. Çocukları mutlu etmeyi seviyorum ve hak ediyorlar. Çocuklar hep mutlu olsun istiyorum. Evet Pelin'ciğim. Videoyu... E, ha, bu arada ne yiyeceksin? Gel şuraya bir karar ver bakalım.
Bilmem. Ne var?
Ben biliyorum ne yiyeceğini. Kesin patates kızartması isteyecek, ketçap isteyecek, turşu isteyecek.
Evet. <laughs>
<laughs> Pelin'in vazgeçilmezleri bunlar.
Veya da lahmacun.
Evet, dün ama dün lahmacun yemiştin.
Ha evet.
Evet. Hatta fırça da yemiştin lahmacunla beraber.
<laughs> Ya.
<laughs> Evet. Son dersiniz neydi bu arada?
Ee, şey son derslerde bazenleri şey yapıyoruz. Böyle çarpma işlemleri var. Çarp yani.
Hmm.
Onda çarpma işlemleri çıkıyor. Sonrasında onlar da ilk bilen başka bir kişiyle değişiyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha, evet. Öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz bu arada. Gerçekten çok iyi bir öğretmenimiz var Özlem Hanım. Değil mi? Çok anne gibi değil mi?
Evet.
Evet. Çok anlayışlı. O yüzden çok memnunuz. Umarım bütün ilkokulu aynı öğretmenimizle bitirmiş oluruz diye düşünüyoruz. Evet, şimdi hoşça kalın yapalım mı? Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.